Dolar, altın, gümüş, gram altın, gram gümüş, ons altın, ons gümüş, euro Türk lirası, sterlin Türk lirası, Bitcoin, dolar yorumları bu videomuz içerisinde olacak sevgili dostlarım. Bu video içerisinde sizlerle uzun zamandır takip ettiğimiz hedef bölgelerimiz var. Bu hedef bölgelerimizin enflasyon, ekonomi ve finans üzerinde etkileriyle birlikte yapmış olduğumuz analizler neticesinde hedeflere yaklaşan ürünler var. Bu ürünleri özellikle sizlerle birlikte yatırım yapan arkadaşlarımızla birlikte değerlendireceğiz. Kısa kısa piyasalara bakış açımızı burada gene bulmaya çalışacağız. Ev fiyatları, araba fiyatları, gıda fiyatları hep etkenler üzerindeki maliyet arttırıcı sorunlar. Ayrıca merkez bankaları faiz artırışları, biliyorsunuz FED faiz artırım kararları, Avrupa Merkez Bankası artırım kararları hepsi TL bacaklı kurlar üzerinde yükselişi ve düşüşü tetikleyen etkiler arasında. Ayrıca ekonomik gelişmeler gene dolar kuru ve altın fiyatları üzerinde etkili olmaya devam ediyor. Bütün bunlar neticesinde bir değerlendirme ve tahmin öngörülerimizi sunacak olursak dolar Türk lirasındaki hareketlerin 18.71 üzerinde hızlı bir şekilde hareketlerine devam edeceği düşüncemiz vardı ve buradaki ana hedef bölgesine doğru da dolar kurunda yukarı yönlü ataklar hala da beklentimiz dahilinde. Bizler için önemli bir seviye 18.71 önemli bir destek konumunda devam ediyor. Bu destek üzerinde yakın zaman içerisinde ben 19 lira 06 kuruş seviyesinin dolar kurunda görüleceği yönündeki düşüncem hala da sabit ve bu dolar kurundaki 19 lira üzerindeki kalıcılıkla birlikte bizler sizlerle birlikte dolar fiyatlarını 19 lira 50 kuruş civarındaki kısa vadedeki ana hedef bölgemiz üzerinde göreceğiz. Enflasyon değerleri üzerinden gene dolar kurundaki değerlendirmemize baktığımız zaman arkadaşlar 20.55 ve 22.73 civarlarından geçen bölgede bizler için doların şu andaki reel kurunun olması gerekli olan fiyatlar seviyesinde olmasını gösteriyor. Petrol fiyatlarındaki arz ve talep dengesinden kaynaklı olarak da gene petrol fiyatlarındaki aşağı yönlü hareket ve Merkez Bankası'nın dolara olan müdahaleleriyle birlikte dolar kuru şimdilik stabil tutulmaya çalışılsa da sevgili dostlarım ilerleyen günlerde Merkez Bankası tarafından yavaş yavaş bu fiyatların yukarı yönlü yönlenmesine izin verilecektir diye düşünen taraftayım. Tabii ki bunlar hiçbir zaman yatırım tavsiyesi değil. Sadece benim kendi kişisel öngörülerimi yansıtır. Ev fiyatları ve araba fiyatlarında artış olacak mı diye, yükselir mi düşer mi diye sorularınız da vardı. Bunları da cevaplamaya çalışayım. Arkadaşlar bakın, ev ve araba fiyatları genellikle bir ülkedeki arzın artmasıyla kaynaklı olarak fiyatların yukarı gitmesinden veya arz talebin düşük olması, bir ülkenin nüfusuyla alakalı olaraktan ev, arsa ve araba fiyatlarında yükselişler görülebilir. O yüzden ev ve araba fiyatlarındaki yükseliş şu anda alım gücünün düşük olması, fakat Özel kredilerle arkadaşlar, özel kredilerle yani düşük kredilerle ev ve konut alımlarını teşvik edici, hükümet tarafından teşvik edici krediler piyasaya sürülüyor. Bunların neticesinde de doğal olaraktan bir talep artmasından kaynaklı olarak ev fiyatlarında yukarı yönlü hareketler görüyoruz. Bakalım hükümet tarafı bunlarla mücadelede başarılı olabilecek mi? Bunları bir kontrol altında tutabilecek mi? Ama serbest piyasada her şeyi talep ve arz dengesi belirlediği için burada da sizlerle birlikte talep ve arza bağlı olaraktan ev fiyatlarında hala da yukarı yönlü artış beklentilerim devam ediyor. Enflasyonda aşağı yönlü bir hareket, kredilerde gene dediğim gibi kısıtlı seviyeler görünmeye başlarsa işte o zaman ev ve arsa artı bir de araba fiyatlarında aşağı yönlü seviyeleri sizlerle birlikte takip edebiliriz. Hemen Euro Türk Lirası'na geçelim. Kısa kısa Euro Türk Lirası'na baktığımız zaman Euro Türk Lirası ana hedef bölgemizin üst seviyelerinde fiyatlanmalara devam ediyor. 20.04 bizim için kısa vade beklenti bölgemizdi. Bu bölge Euro tarafında kırıldığı için arkadaşlar şimdi artık yeni Euro'daki beklenti bölgemiz bizler için 21 lira 16 kuruş seviyesine doğru yukarı yönlü hareketin Euro Türk Lirası'nda devam etmesi yönünde olacak. Avrupa Merkez Bankası faiz kararları, Christine Lagarde açıklamaları yine yakından Euro takipçileri tarafından dikkatle izlenecek. Sterlin Türk tarafına baktığımız zaman sterlin tarafında çok iyi alım fırsatı geldi. Özellikle 22.07-22.37 bant aralığının önemli bir alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini söylemiştik. Noktasal olarak buraya doğru yaklaşımlar oldu ve buradan yukarı yönlü hareket eden bir euro sterlin Türk lirası sizlerle birlikte takip ediyoruz. Sterlinde ana hedef bölgemiz 23.63 biliyorsunuz. Kısadaki burası ana hedef bölgemiz ve şu anda da 22.85 civarlarında bir sterlin izliyoruz arkadaşlar. Benim ana hedef kısa vadede beklenti bölgem 23 lira 63 kuruş seviyesine kadar sterlinde yukarı yönlü hareketleri takip edeceğimiz yönünde. Aşağıda 22.67 bizler için bir destek ve bu destekle birlikte yukarı yönlü hareketler 22.85, 23.15 ve 23.63 şeklinde yukarı yönlü devam edecektir sevgili dostlarım. Ons altın, hemen altın tarafına da bakalım. Altın tarafındaki beklentilerimiz yukarı yönlü 10 numara tahminlerimiz oldu. Gerçekten TL bacaklı kurlar olsun, altın tarafı olsun, gümüş tarafı olsun çok net bir şekilde tahminler, çok net bir şekilde dönüşleri burada yakaladık. 1614 dolar seviyesinden dönüşü yakaladığımız altının ons tarafında beklentilerimiz doğrultusunda 1715 dolar üzerine çıkmasıyla birlikte ana hedef bölgemize yaklaşan bir altının ons. Şimdi bizler için bakın 1871, şuradaki 1871 dolar seviyesi altının onsunda bir direnç olarak takip edeceğimiz alan. Buranın önemi sevgili dostlarım, buranın üzerinde kapanışlar görmeye başladığımız anda bizler altının ons tarafında 1941 dolar olan ana hedef bölgemize doğru yukarı yönlü yükselişi sizlerle birlikte takip ederiz. O yüzden 1871 dolar altın onsunda çok önemli. Aşağıda 1828 dolar gerçekten çok kuvvetli bir destek bölgesi görevini de görüyor. Fakat burada 1871 dolar üzerinde kalındıkça 1941 dolarlar seviyesine doğru bizler yukarı yönlü atakları sizlerle birlikte takip edeceğiz. Özellikle ABD 10 yıllık tahvillerinin ve ABD Merkez Bankası Fed'in faiz arttırımlarına kısa bir müddet yavaşlama yönündeki politikasına devam etmesi altının hala da kuvvetli seyrinin devam etmesi niteliğini taşıyacak. Fakat önümüzde bir Fed faiz kararı var. Dikkatli olmakta fayda var. Kısa vadede şimdilik bizler için 1900 dolar ve üzerindeki fiyatlamalar çok önemli olacak. Bu fiyatlamaları sizlerle birlikte takip edeceğiz. Çünkü Fed faiz kararları piyasa tarafından satın alınmak isterse 1941 dolarlar veya 1900-1941 dolar aralığında altının ons tarafında bir geri çekilme olayı sizlerle birlikte görebiliriz. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Kısa vadeli hedef bölgelerimizi takipte kalacağız. Gram altın tarafına baktığımız zaman gram altında önemli yükselişler bizler için gerçekten çok önemli yükselişler takip ediyoruz. Gram altın tarafında 1117 bölgesi benim için önemli bir destek haline gelmiş durumda. 1117'yi destek şeklinde takip edeceğiz. Ve bizim buradaki asıl ana hedef bölgemiz sizlerle birlikte her zaman takip ettiğimiz gibi 1158 TL civarından geçen alan olacak. Bakın burası 1158 TL benim kısa vadedeki hedef bölgem. Gram altında takip ettiğim hedef bölgem. Bir de burada bir formasyon hedefim var. Orası da 1170 TL civarından geçiyor. İlk etapta 1158 direncine dikkat edeceğiz. Aşağıdaki destek bölgemiz 1117 ve önemli kuvvetli destek bölgemiz ise 1091 TL civarından geçen alan. Gram altında da çok net tahminlerimiz oldu. Çoğu ekonomist yorumcunun yapmış olduğu açıklamaların tersine bizler yukarı yönlü beklentimizi gram altın ve gram yatırımında hızlı bir şekilde olacağı yönünde belirtmiştik ve noktası olarak buradaki ana hedef bölgelerimizde özellikle gram altın yatırımı yapan arkadaşlarımız için de önemli oldu ve hedeflerine gitmiş bir gram altın sizlerle birlikte takip ettik. Hemen ons gümüş tarafına bakalım. Gümüş takip eden sevgili dostlarımız için. Burada da gene çok güzel tahminlerimiz var. Gümüşte 23.65, evet 23.65 destek. Şuradaki 23.65'i destek olarak takip edeceğiz. Buradaki de kısa vadeli gümüş takip eden arkadaşlarımız için yukarıda 24.41 direnci var. Önemli bir direnç. Bu direncin yukarı yönlü ilerleyen zamanlar içerisinde ben aşılacağı yönündeki düşüncem mevcut. O yüzden 24.41 üzerinde 25.60 dolar seviyesindeki arkadaşlar gümüş ve yukarıda benim özellikle biliyorsunuz kısa vadede 27 dolar 60 sent civarındaki bir gümüş ons beklenti aralığım mevcut ve buradaki ana hedef bölgemde bu civarlara doğru gidecek bir gümüş ons olacak. Dikkatle takip edeceğiz. Gümüş TL, gümüş gram, gram gümüş, bunu her nasıl adlandırıyorsanız buradaki beklentim de hala daha yukarı yönlü devam. Özellikle 12 lira 70 kuruşun üstüne basa basa defalarca söylediğim çok güzel bir alım fırsatı yaratabilecek, benim için çok önemli bir yükseliş desteği olduğunu da belirtmiştik ve gerçekten noktası olarak o 12.70 üzerinde kalmaya başlayan gümüş gramın ilerleyen günlerde 16 lira 42 kuruş ana hedef bölgesine doğru gideceği yönünde beklentimiz vardı ve yavaş yavaş buradaki beklentiye doğru gram gümüşü takip edeceğiz. Şimdi 14 lira 10 kuruş arkadaşlar gram gümüşte destek olarak takip edilecek alan. Buradaki destek üzerinde kalındıkça 14.55 bizler için bir direnç bölgesi yukarı yönlü harekette. 14.55 üzerinde bir direnç bölgemiz daha olacak. O da 15.26 seviyesinden geçen direnç ve kısada takip ettiğimiz ana hedef bölgemiz 16 lira 42 kuruş seviyesine doğru giden bir gram gümüş takibimizde olacak. Bitcoin tarafına hemen geçelim. BTC USD paritesinde önemli orada da hareketler var. Bizlerin de takip ettiği önemli seviyeler gene BTC USD paritesinde, Bitcoin dolar paritesinde mevcut. Bizler için burada 16.100'ün öneminden bahsetmiştik arkadaşlar. 16.100 bizim için bir dip bölge olarak kabul edeceğimiz bir alan ve yukarıda da 16.900 dolar seviyesi önemli olacak demiştik. Bitcoin 16.900 doların üzerinde hareketler göstermeye başladı. Bu Bitcoin takip eden arkadaşlarımız için güzel bir durum. Şimdi artık özellikle bizler yukarıda Bitcoin'in ilk etapta gitmesini beklediğimiz bölgenin 17.850 dolar direnci olarak takip edeceğiz. 17.850 direncine doğru buradaki hareketlerin ben yukarı yönlü daha devam etmesi yönündeki beklentimi koruyorum. O yüzden Bitcoin'de de bu kırılım iyi oldu. Bitcoin yatırımı yapan arkadaşlarımız için de önemli bir kırılım gelmiş oldu. Bu kırılımla birlikte Bitcoin yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecektir sevgili dostlarım. Evet, borsa tarafına baktığımız zaman, evet, Borsa İstanbul BIST 100 üzerinden baktığımız zaman da sevgili dostlarım, Borsa İstanbul BIST 100 üzerinde bizlerin takip etmesi gereken en kritik destek bölgesi olarak 5148 bölgesi önemli olacak. Sizler de 5148 bölgesini takipte kalın. Burası tamam mı devam mı yönündeki Borsa İstanbul için önemli bir bölge. Eğer ki 5148 bölgesi üzerinde tutunmamızı gerçekleştirebilirsek Borsa İstanbul'da tekrardan 5400 puan seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlenmeyi sizlerle birlikte takip edebiliriz. Bu gitgeller arasında son olarak gene haftalık bazda da bizler için 4832 seviyesinden geçen bir destek bölgemiz daha var. Evet, bu destek bölgesi de Aşağı yönlü eğer ki kırılır ise sevgili dostlarım, o zaman Borsa İstanbul'daki aşağı yönlü hareketler daha da derinleşebilir. Şimdi ilk etapta 5148 kısada takip edeceğimiz bir destek. Burası önemli bir destek görevini görebilir ve yukarı yönlü buradan tekrardan bir tepki alabilir isek 5400 puan seviyelerini Borsa İstanbul'da tekrardan görebiliriz. Ama eğer ki buradaki desteği de aşağı yönlü Borsa İstanbul kırar ise hisselerde de gene belli başlı aşağı yönlü hareketler izlenebilir ve 4832 puandaki destek seviyesine doğru Borsa İstanbul'da da aşağı yönlü tekrardan trend yönü değişebilir sevgili dostlarım. 5400 önemli bir direnç. 6000 puanlar seviyesine gidebilmesi için 4832 desteği de mutlaka Borsa İstanbul'un tutunması şart. Bu destekte tutunabilir ise yukarı yönlü haftalık bazda tekrardan hareketlerimize devam edebiliriz. Fakat tutunamazsak aşağı yönlü hareketler daha da sertleşebilir. Dikkatli bir hafta olarak takipte kalmamız gereken bir süreç. Özellikle de seçim ekonomisine girdiğimiz bu süreç içerisinde borsada dikkatli olmakta fayda var. Seçim süreci içerisinde birçok bekletilen konunun gün yüzüne çıkması borsadaki hisseleri oldukça yakından etkileyecek durumlar getirebilir. Burada volatilite yüksek olacaktır. Sizlerin de dikkatli olmanız gerektiği konusunda burada uyarmak istiyorum sevgili dostlarım. Evet, ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.